Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen?
Ey benim gözlerimde ıslanıp duran, çağlayan bakışlım, nerelerdesin? Gönlüme zincirle kelepçe vuran, sevdamın cellatı, nerelerdesin? Nemrut azabını çekti, kurtuldu. Firavun sulara düştü, boğuldu. Kısır kadın bile çocuk doğurdu. Neslimi tükettin, nerelerdesin? Adın düşmez oldu bir an dilimden. doksan dokuz sabır çekti elimden. Melekler zikire düştü sevginden. Secdelere kapandım, nerelerdesin? Yenildim sevdanla derde kedere. Sataştım belamı, sürdüm kadere. Öldüm hesabımı vermek üzere. Sorgular başladı, nerelerdesin?
Sevmek ibadetse geri kalmadım. Bir an bile olsa uzak durmadım. Kaçan tek rekatı sevda saymadım. Kazalık borcum yok. Nerelerdesin, nerelerdesin, nerelerdesin?